Ay ne oluyor burada ya? Niye hepiniz aynı anda mızıklıyorsunuz?
Acıyor.
Neren ağrıyor Banu Alya?
Elim acıyor.
Hii, ateşin de var. Bahar. Senin neren ağrıyor kızım? Yüzüne falan ne oldu? Her yerinde baksana böyle senin sivilce gibi işler çıkmış. Hii, sen de yanıyorsun ya. Ne oldu size hepinize birden?
Karnım
Yoksa ASEL Mira da mı hasta? Hii, bakayım. Hii, Allah'ım o da yanıyor. O da çok sıcak ya. Çok mu hastasınız? Tamam bekleyin, ben hemen doktoru çağırıyorum. Doktor gelecek birazdan, tamam mı? Bekleyin. Tamam sakin olun anneciğim ya. ASEL Mira da hastalanmış. Görüyor musun? Onu da hastalık bulaştırdınız ya. Hii, anneciğim kıyamam, o da çok sıcak ya. Tamam sakin olun, doktoru arıyorum şimdi. Tamam durun durun, telefonum şurada, dur arayayım hemen. Alo doktor bey. Hemen gelebilir misiniz? Üç çocuğumun üçü de hasta. Tamam bekliyorum. Hii, tamam. Kapı çaldı, geldi işte doktor. Sakin olun, ağlamayın. Anneciğim bekleyin hemen, ben kapıyı açıp geliyorum. Ay gelin hemen kapıyı aç.
Allah Allah, kapıyı da açık unutmuş.
Ay doktor bey nasıl girdiniz siz içeri?
Kapıyı açık unutmuşsunuz hanımefendi.
Kapıyı mı açık unutmuşum?
Allah'tan çocuklar hasta, yoksa kapıdan çocukları götürürler. Nerede hastalar?
Allah içerideler. Allah Allah, kapıyı kim açık bıraktı?
Aa,
Banu Alya sen mi açtın kızım? Kapı açıkmış, doktor girmiş içeri.
hangisi hasta?
Üçü birden hasta. Küçük çocuğum da hasta. Hepsi hasta doktor bey.
Oo, bulaşıcı bir hastalık mı var sizde?
Bilmiyorum ki.
Ya hemen bakalım o zaman, hemen kontrol edelim. Hastamızın birinci hastamız bu hanımefendi.
Tamam. Tamam, Banu Alya ilk hastamız.
Adınız ne?
Banu Alya adı doktor bey.
Adınız ne hanımefendi? Ağzını aç bakayım. Bu bir şey yemiş ya.
Ne yemiş doktor bey?
Ne yedin sen? Cipsi yemiş bu, cipsi.
Ondan mı hastalanmış?
Hayır, ondan hastalanmamış. Boğazları falan da şiş. Öksür bakayım. Öksür. Oo, ateşi de var herhalde bu çocuğun. Bakayım ben bir ya. Al ağzına şunu.
Doktor bey bulaşıcı bir hastalık mı var bu ara? Niye böyle oldu bu çocuklar ya?
Bulaşıcı hastalık bu çocuklardaki. Baksana mikrop kapmış her yeri.
Çünkü üçü birden aynı anda, küçük daha yeni doğan bebeğimiz var.
Ağzın içi mikrop. Derecesine bak.
Hii, yeni doğan bebeğim var ya, o çok küçük, o da böyle mi hastalandı yoksa?
Hiç merak etmeyin, tedavi edeceğim çocuklarınızı.
Lütfen doktor bey hemen tedavi edin ya. Zaten küçük çocuğum da biraz erken doğdu.
Neren acıyor?
Karnım ağrıyor.
Yana yanaşma, kulağına bakayım bir. Kulağına bakacağım, ağzına değil.
Ne oldu doktor bey?
Bu çocukta soğuk algınlığı var. Bu çocuk hastalanmış.
Ama yaz günü nasıl soğuk algınlığı olmuş ya?
Olmuş. Dondurma yedirdiniz mi bu çocuklara?
Evet hep yiyorlar.
Dondurma yediyseniz ondan hastalanmışsınız. Sende üşütme var. Diğer çocuğa bakayım hemen.
Diğeri de bu. Bahar onun adı da doktor bey. Ne yapacağız? İlaç mı yazacaksınız doktor bey bunlara ya?
Ağzını al bakayım şunu. Öksür. Ya bu ağızdakini düşürüyorsun. Ağızdaki düşürmeden öksür.
Ağzında o varken nasıl da öksürsün doktor bey?
Öksürecek.
<laughs>
Öksür. Aa, düştü ağızdaki.
Şimdi kulağına bakmam gerekiyor. Kulağını aç. Kulağını aç.
Anneciğim aç da baksın doktor bey ya. Ona göre ilaç falan yazacak demek ki.
Oo.
Ne oldu doktor bey?
Bu çocukta virüs var.
Ne virüsü?
Diğeri üşütmüş, bu çocukta virüs var.
Ay! Ne yapacağız şimdi?
Gel bakayım bir hemen. Öksür bakayım. Öksür.
Karnı öksürme ne alakası var?
Öksür.
Sırt dinlenmez mi onunla ya?
Hayır, midesine de dinliyorum ben. Kalbini dinleyeceğim. Öksür.
<laughs> Öksürmeyle kalp mi dinlenir?
Şimdi bağrını dinliyorum. Öksür. Bu çocukta virüs var hanımefendi.
Ne yapacağız peki?
Bu çocuğa bol bol su vermeniz gerekiyor.
Su mu? Tamam doktor
Evet.
Ben su sevmiyorum.
bey, veririm.
Su içeceksin, mecbur su içeceksin.
Anneciğim mecbur içeceksin. Peki ilaç?
Alsın.
Bu küçük bebeğimiz doktor bey.
İlaç yazacağım ben şimdi.
Ben bu ara hiç su içmiyorum.
Çok küçük doktor bey ya.
Aa, bu çocuğun adı ne?
ASEL Mira bu bebeğimizin adı da.
ASEL Mira mı?
Evet.
ASEL Mira aç ağzını. Aç ağzını. Ateşine bakalım.
Doktor bey ya onda da mı virüs var acaba?
Onda da olabilir.
Banu Alya tamam anneciğim sessiz oldur. Doktor amca şimdi Asel Mira'ya bakıyor.
Ah. ASEL Mira. Evet dedi.
Evet hocam ya o da sürekli böyle mızır mızır mızlanıyor. O da hasta herhalde. Ateşi vardı çünkü.
Aa, bakayım. Asel Mira'nın ateşi var ama biraz az ateşi var. Fazla virüs kapmamış bu çocuk.
Ne yapacağız hocam peki? Ona bol bol anne sütü herhalde değil mi?
Bunun üstünü açmamız gerekiyor biraz.
Tamam açalım hocam.
Bu çocuğun ayakları nerede?
İşte hocam burada.
Ay, ayakları da burada. Kımıldat ayaklarını biraz şöyle. Çoraplarını falan çıkartın. Bu biraz üşümüş.
Tamam hocam çıkartalım ayaklarını.
Çıkar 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 çıkar.
Tamam.
Hii, ateş almış çocuk, ateş.
Tamam hocam böyle dursun o zaman birazcık serinlesin.
Tamam, bu biraz dursun.
Tamam.
Bunu hastalığı geçer. Buna sadece sana bir şurup yazacağım.
Tamam.
Onu kullansın yeterli.
Doktor amca, ben hiç artık su içmiyorum.
Tamam hocam. <gasps> Doktor bey su içmiyormuş ya.
Sen içmiyorsun.
Ne yapacağız?
Bu çocuk da evde iyileşebilir ama ben bu çocuğu götürmem gerekiyor hastaneye.
Hastaneye mi götüreceksiniz?
Kalk. Evet.
Hocam ya götürmeseniz de olmaz mı? Ben çok özlerim, çocuğumdan ayrı kalamam.
Hayır, götürmem gerekiyor. Hastanede tedavi altına almam gerekiyor bu çocuğu.
Anneciğim mecbur gideceksin o zaman. Kalk anneciğim hadi ama iyileşip geleceksin aşkım.
Kalk. Kalk bir de sırtına dinleyeyim. Kalk şöyle yanıma gel.
Gel.
Çabuk.
Doktor amcanın önüne otur bakalım.
Otur.
Heh.
Otur. Öskür.
Öskür.
Öskür. Ya niye gülüyorsunuz çocuğum? Öksürsene.
Öskür de diyorsun doktor bey, o yüzden güldük.
Öskür.
Öskür.
Bir tane daha öskür.
<laughs>
Aa, gülüyor ya.
Tamam anneciğim kalk kalk, tamam gülme kalk. Öksür hadi.
Bak sende çok büyük bir virüs var. Sen böyle gülmeye devam edersen seni tedavi edemezsem ben, sen yoksa var ya hastalanır yatağa düşersin.
Kalk anneciğim kalk, doktor bey ne diyorsa yapalım ya.
Çabuk çabuk. Dediklerimin hepsini harfiyen yap. Öskür. Ya öksür diyorum gülüyor ya.
Öksür hadi öksür öksür.
Gül diyeyim ben buna.
Ama doktor bey siz de öskür diyorsunuz.
Gül. Aha, gül deyince öksürdü. Gül. Öskür. <laughs> Gülüyorsun gülüyorsun. Çok büyük virüs var. Aç ağzını bir hemen. Ağzına kadar gelmiş. Seni hastaneye götürmem gerekiyor.
Tamam Bahar anneciğim gitmek zorundasın hadi git.
Hastaneye götüreceğim bunu. Gitmek zorundasın. Gel çabuk benimle. Seni hastaneye götürüyorum.
Ama doktor bey kim bakacak çocuğa hastanede? Ben de geleyim. İki tane daha çocuğum var.
Kıpırdıyor.
ASEL Mira da uyandı. Ne yapacağız şimdi?
Ben o çocuğu götürüyorum hanımefendi. Babası yok mu çocukların?
Babası var. O zaman ben babasına haber vereyim.
Hayır. İstemem ben.
Tamam.
Baba.
İstemem, gitmeyeceğim ben. Gitmeyeceğim.
O zaman hocam şöyle yapalım. Siz hastaneye gidin. Ben babasıyla göndereyim onu, olur mu?
Çabucak göndermeniz gerekiyor hanımefendi. Çocuğu bak, bu çocukta çok büyük virüs var. Diğerinde soğuk algınlığı var. Diğeri zaten küçük olan Asel Mira'da az bir şey var.
Ben cips yemedim. Doktor amca.
O önemli değil. O evde düzelir.
Tamam.
Diğer çocuk da evde düzelir. Sana ilaç yazacağım. Ama bu çocuğu hastaneye götürmem gerekiyor. Götürmen diyorsanız da babası acilen gelmesi lazım.
Tamam hocam. Ben o zaman hemen babasını arayayım o zaman hocam.
Babası acilen gelsin, hemen hastaneye götürsün.
Ben babası
Doktor amca.
Çabuk.
gelsin, o götürsün, olur mu?
Çabuk.
Doktor amca, ben çok cips yiyorum akşamları.
Cips mi yiyorsun? Cipsi tamam, cipsten ol ama cipsten olmamış bu çocuk hanımefendi.
Evet hocam, her gün cips yiyorlar.
Bu çocuk dondurmadan olmuş büyük ihtimal. Aşırı derecede buzlu
Bak gördünüz mü? Dondurma yediniz,
Ama ben
dondurma yemiş.
hastalandınız.
dondurmayı çok seviyorum.
Tamam ben de seviyorum ama iyileştikten sonra az az
İyileştikten sonra yiyeceksin o zaman.
Ya sen doktorsun tabii.
yedirmeniz gerekiyor.
Ama o da hastalanıyor.
Doktorum ama ben de hastalanıyorum.
Doktorlar da hastalanıyor.
Bende de virüs oluyor bazen. Bak kendimi dinleyin mesela.
Tamam hocam o zaman. Evet.
<coughs> Ama bende çok az bir virüs var.
O zaman siz onu atlatırsınız hocam.
Atlatırım ben. Kolay benim işim.
Hocam o zaman ben teşekkür ediyorum size. Babası birazdan gelir.
Rica ederim.
Babası geldiğinde ben Bahar'ı hemen hastaneye yollayayım, olur mu?
Tamam, tamam.
Doktor amca,
Tamam.
Bu çocuğa çok dikkat edin. Bu çocuk küçük.
Tamam hocam, onu ediyorum.
Efendim?
ben ablam yaşayamam ki.
Ablam size yaşayamam diyor. Anneciğim bir iki gün kalacak.
O zaman seni götüreyim gel.
Hayır.
O zaman baban ikinizi de götürsün hastaneye.
Oh.
Hocam o zaman küçüğü de gelsin.
Evet, babasına söyleyin ikisini de getirsin.
Siz onların ikisini tedavi ettirin. Küçüğü de ben iyileştiririm, öyle anlaşalım.
Tamam öyle yapalım, hadi getirin.
Tamam hocam.
Hadi görüşmek üzere.
Tamam hocam, görüşürüz.
Para?
Ne parası? Ay benim param yok ki.
Hanımefendi bedavaya mı geldik? Hanımefendi vakıf mı işletiyoruz biz burada ya?
Var, var.
Biz de parayla çalışıyoruz, evimize ekmek götürüyoruz ya.
Var. Yalancı. 20 lirası, 19 lira, 200 lirası falan var.
Nerede o? Anneciğim 19 liraya falan bakar mı doktor bey bize? Borcumuz ne
Hanımefendi
200 lirası var, gördün
kadar doktor bey?
3 milyara geliyorum ben.
mü?
3 çocuk olduğu için 9 milyar yapar bu.
3000 TL. 9000 TL'yi ben nereden bulayım? Kredi mi çekeceğim doktor bey? Nasıl bulayım ben ya?
Tabii ki indirim de yapıyoruz. %50 indirimimiz var.
Doktor bey.
4,5 milyara size bunu tamam diyorum.
Vallahi doktor bey şu an bende o kadar para yok açıkçası.
Doktor amca.
Mecbur o zaman küçük çocuğu götürmem gerekiyor.
Hayır doktor bey, veremem ben çocuğumu. Nereye götürüyorsun?
Rehin alacağım ne demek yani?
Hayır olmaz.
Ya parayı getirmezseniz?
Büyüğünü alın, büyüğünü alın rehin.
Hayır, küçüğü alırım ben.
Bahar'ı alın. Hayır ben küçüğü veremem.
Küçüğe garanti gelirsiniz. Büyüğe gelmeyebilirsiniz.
Bahar sen git kızım, rehin git doktorluğa.
Hayır, hayır.
O zaman Banu Alya rehin gitsin sizde.
Hayır, ben küçüğü istiyorum.
Hayır küçüğü veremem.
Küçüğü alıp gidiyorum ben.
Babasını. Hayır aa, kızım Asel Mira'yı götürüyor doktor.
Hayır. Hayır.
Asel Mira'yı götürüyor ya. Bahar ne yapacağız? Doktor bey. Ya doktor bey verin, öyle saçmalık mı olur?
Götürüyorum çocuğu.
Merhabalar arkadaşlar. Biz bugün Asel Mira'yla evde yalnızız. Bahar ve Banu Ali okula gitti. Bugün Asel Mira ile neler yapacağız onları göstereceğim size. Şimdi Asel Mira yeni uyandığı için arkadaşlar birazcık karnı acıktı. Onu da şimdi ben yumurta haşlayacağım. Yumurtasını böyle labne peynirle ezeceğim. Evet anneciğim, acıktın mı? Aç bakayım ağzını bakayım sana. Arkadaşlar bir de Asel Mira'nın böyle altta iki tane dişi çıktı. Aç bakayım anneciğim ağzını.
Şimdi bu dişleri çıktığı için azıcık azıcık katıya geçebildik. Islak mendiliyle oynamayı çok seviyor. Şimdi ben hemen Asel Mira'nın yumurtasını koyacağım. Onu hazırlayacağım. Sonra beraber Asel Mira'ya mamasını yedirelim. Olur mu? Sen burada oyuncaklarınla mı oynayacaksın? Benim yanıma mı geleceksin Asel Mira? Heh, bak. Aa. Sen burada anneyi bekle, tamam mı? Anne sana yumurta yapsın Asel Mira. Arkadaşlar şimdi Asel Mira'nın yumurtasını koyduk. Gidelim bakalım Asel Mira ne yapıyor? Asel Mira. Anneciğim. Düşürdün mü sen ıslak mendilini? <laughs> Düşürdün mü? Sıkıldın mı sen burada tek başına? Nerede ıslak mendilin? Arkadaşlar ablalarının stickerlarını kopartmaya çalışıyor. İnanmıyorum. Bahar ve Banu Alya buraya bir sürü sticker yapıştırmış. Onlar için mi heyecanlanıyordun sen? Evet mi? Asel Mira, ben sana bir tane vereyim mi şimdi bu stickerlardan? Arkadaşlar şunu versem acaba? Neyse şunu bir vereyim bakalım. Bunu mu istiyorsun sen? Bunu da senin arabana yapıştıralım mı? Ama hayır, sen bunu yersin. Bak şuraya koyalım, dur. Elini çek. Hayır Asel Mira, öyle olmaz. Heh, orada dursun. Aa, Asel Mira, niye aldın anneciğim onu? Yapıştıracak. Ha, oraya yapıştıracak arkadaşlar, görüyor musunuz? <laughs> Ablaları gibi oraya yapıştırmaya çalışıyor. Asel Mira. Hayır, o ağza girmez ama. Hayır Asel Mira. Bulduğun her şeyi ağzına sokuyorsun, olmaz. Bak şunu şuraya yapıştıralım mı böyle? Ay çok güzel oldu Asel Mira'nın arabası. Stickerlı bir araba oldu Asel Mira. Onu bırak sen, karnın acıktı mı? Aç bakayım ağzını. Asel Mira. Anneciğim. Oyuncağını getireyim mi ben senin arkadaşlar? Hala bunu almaya çalışıyor. Bekle dur. Ben sana oyuncağını getireyim. Asel Mira'nın oyuncakları vardı arkadaşlar. Şurada çekmecesinde. Bezlerinin olduğu yerde. Ama Bahar ve Banu Alya almış. Bunlarla da oynuyor. Al anneciğim bak Asel Mira. Gel kulaklığımızı takalım mı? Tacımızı takalım, olur mu? Gel. Gel. Ama sen bunu hep çıkartıyorsun Asel Mira. Hiç tutmuyorsun. Kulaklarını sıcak tutsun diye aldım arkadaşlar. Asel Mira bunu hiç kafasında bırakmıyor. Asel Mira çok tatlı oldun. Sana çok yakışıyor bu kromili tacın ya. Sakın çıkartma, tamam mı? Oradaki şimdi bardakları almaya çalışıyorsun. Evet bak bununla böyle oynuyor. Minik bir ayıcık var burada. Asel Mira ile oyun oynamak istiyor. Asel Mira, ben senin yumurtana bakıp geleceğim anneciğim, tamam mı? Mamişini hazırlayacağım, sonra mamişimizi yiyelim. Bak bunlar da var. Bunlarla da oyna Asel Mira. Bak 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 bak. Asel Mira, senin orada ne işin var anneciğim ya? Bilgisayarı düşüreceksin, gel bu tarafa gel. Yumurtana bakalım gel. Gidelim bakalım senin yumurtan pişti mi Asel Mira? Bak yumurtan pişmiş bile. Şimdi ben yumurtanı soyacağım güzelce, sonra yiyeceksin, tamam mı? Aç bakayım ağzını, ne kadar acıktın Asel Mira. Aa, çok acıkmış arkadaşlar. Şimdi ben bunu güzelce soyacağım. Asel Mira'nın mamasını hazırlayacağım. Bak, bu sefer de arkadaşlar bulaşık makinesinin kapağını açıyor. Kızım sen niye hiç durmuyorsun? Niye bu kadar yaramazsın ya Asel Mira?
Acaba arkadaşlarımızın kardeşleri de sen gibi yaramaz mı? Ay şunu da şöyle kapatayım bari, yoksa Asel Mira kenarlarını arkadaşlar yemeye çalışıyor. Oralara ağız sürülmez anneciğim. Niye böyle yaramazsın ya? Bak bak hala açmaya çalışıyor. Bekle şimdi mamanı getireceğim. Evet arkadaşlar, şimdi Asel Mira'nın yumurtasını böyle ezeceğim bununla. İlk önce böyle bölüyorum. Sonra içine birazcık şu labne peynirimizden koyacağız. Asel Mira bunu seviyor arkadaşlar. Biraz daha dişleri çıkmaya başlayınca bir tık daha katıya geçeceğiz. Anneciğim bak. Aa, ağzı sulanmaya başladı arkadaşlar. Çok mu acıktın sen? Tamam anneciğim bak böyle ezeceğim şimdi bunları. Şu labne peynirini de karıştıracağım. Ondan sonra vereceğim, tamam mı? Dur bakayım yiyor musun? Azıcık vereyim ben sana şu labne peynirden. Aç bakalım ağzını. Tek öyle beğenmedin mi? Yumurtayla birlikte yiyeceksin değil mi Asel Mira? Asel Mira'nın yemeği hazır arkadaşlar. Böyle püre kıvamına getirdim. Şimdi kızımın önlüğünü takacağım. Çünkü her yerine bulaştırıyor. Asel Mira bunu takalım mı? Hiç istemiyor. Önlüğü sevmiyor ama mecbur takmak zorundayız. Şimdi püremizi yeme zamanı. Arkadaşlar bu tabağı Asel Mira'nın önüne versem böyle elini sokar, mahveder. Hadi mamiş yiyeceğiz ama hani acıkmıştın Asel Mira. Aa bak şimdi de yemiyor. Hayır, tabağı senin önüne veremem. Aç bakalım ağzını. Asel Mira ama böyle olmaz ki arkadaşlar, şuna bakın. Burnuna falan her yerine sürdük. Asel Mira açar mısın ağzını? Aferin benim kızıma. Ama ağzından çıkartmayacaksın Asel Mira ya. Arkadaşlar Asel Mira yemek yemeyi pek sevmiyor. O yüzden onu böyle birazcık kandırarak yemek yedirmeye çalışacağım. Al bakalım hadi, sen portakalı seviyorsun. Al bak. Tatlı mı bu? Güzel değil mi? Portakalı, mandalinayı falan arkadaşlar C vitamini olan şeyleri seviyor. Şimdi onu yerken azıcık bunu yedirmeye çalışacağım. Hadi anneciğim ama bundan da yemek zorundasın. Asel Mira hepsini çıkartamazsın. Arkadaşlar yemek konusunda gerçekten çok zorluyor beni. Bahar'la Banu Alya böyle değildi. Onlar biraz daha yemek yemeyi seviyorlardı ama Asel Mira hiç sevmiyor. Ben zorla da olsa biraz yedirmek zorundayım. Al bakalım bak portakalından da ye. Bundan da ye anneciğim. Hadi mamanı ye, sonra yapacağız. Tamam mı? Hadi. Ama Asel Mira böyle olmaz ki. Bunu da mı yemiyorsun? Güzel mi anneciğim? Arkadaşlar Asel Mira'yı mutfakta yediremedim. O yüzden şimdi böyle hafif yarı oturur pozisyonda vereceğim mamasından. İnşallah biraz yedirebilirim. Uçak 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 uçak. Hadi anneciğim hadi aç. Ama elini çekmen lazım Asel Mira. Ham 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 ham. Ay arkadaşlar hiç sevmedi ya. Tamam al bakayım portakalından verelim gel. Portakalından ye tamam. İşimiz iş Asel Mira'yla. Nasıl yedireceğim ben şimdi sana bunları? Arkadaşlar güzel bir fikri olan var mı ya? Yorumlara yazın lütfen güzel fikri olan varsa. Sizin kardeşiniz, yeğenleriniz falan yemiyorsa onlara anneleriniz nasıl yediriyor? Bana yazın lütfen. Arkadaşlar Asel Mira tabağının yarısından fazlasını yedi. Şimdi uykusu geldi. Hadi bakalım yeleğimizi çıkartalım mı? Yapalım mı Asel Mira? Olur mu? Hadi çıkart bakalım yeleğini. Aferin sana.
Çıkart anneciğim. Aferin. Kalk bakalım arkadaşlar. Şimdi kamerayı almaya çalışıyor bir yaramaz. Evet, tacımız da çıktı. Rahat rahat uyuyacağız şimdi değil mi Asel Mira? Yapalım mı? Yat ama yatmamız lazım artık. Hala kalkmaya çalışıyorsun ya. Birazcık zor oldu ama arkadaşlar Asel Mira'yı yatırdım. Hadi bakalım. Benim kızıma. Dandini dandini dastana. Danalar girmiş bostana. Arkadaşlar Asel Mira'nın pek uyumaya niyeti yok ama ben birazcık uğraşacağım, sallayacağım. Eğer uyursa en son Asel Mira'nın uyumuş halinde sizlerle paylaşacağım. Asel Mira, ama kalkmaya çalışıyorsun, olmaz ki. Aa, bak bak nasıl dönüyor Asel Mira. Ama uyuyacaktık biz kızım. Niye böyle yaptın? Yaramazlık yapmak için buradan kalkmaya çalışıyorsun değil mi? Olmaz ama yapmamız lazım. Hayır, 3 saattir uyanıksın. Ay sen küçük bebeksin daha, 7 aylıksın. Uyuman lazım. Arkadaşlar uyumamak için direniyor. Ben birazdan son durumu sizlerle paylaşacağım. Arkadaşlar bayağıdır sallıyorum ama Asel Mira'yı uyutmayı başaramadım. Kalkıyor şu anda. Birazcık daha dolanmak istiyor sanırım. Asel Mira. Anneciğim ama uyku vaktimizdi. Uyumazsan fazla büyüyemezsin ki. Oyun mu oynayacaksın sen birazcık?